Aracımız bin dokuz yüz yetmiş üç model bir Chevrolet Corvette. Ee, sekiz silindirli beş nokta yedi litre bir motoru var. Ee, kullanımı son derece rahat. Normal hem, e, düşük hızda hem yüksek hızda problemsiz kullanan tamamıyla orijinal bir araç. Hiç modifikasyon olmayan bir araç üzerinde. Yarış hakkında bilgiyi de Bahar Hanım kopilotumuz versin.
Vallahi evet, yarış hakemlerini dinledik. Bugün ilk başta kolay başlayacak, daha sonra zorlaşacak diye duyduk. E, Heyecanlıyız, bekliyoruz esasen. E, Zorlukları seviyoruz. Başarılı, herkes için başarılı, hayırlı.
Şimdi evet, e, Sapanca'dayız. doksanıncı yılı Cumhuriyet'in ve biz her yıl yaptığımız gibi yirmi dokuz Ekim'de de yarışımızı yapıyoruz. yirmi dokuz Ekim, Ekim'e en yakın gelen hafta sonu yapıyoruz. E, bugün yarışımız saat onda, yani beş dakika sonra yarışımız başlayacak. yirmi beş tane katılımcı, katılımcımız var. E, Bozüyük üzerinden, e, Afyon'a gidiyoruz. Akşam, e, otelden önce Dumlupınar'da, e, bir zaman kontrolümüz var. E, arzu eden katılımcılarımız da tabii, e, Dumlupınar'ı geziyor olacaklar. Bizim için yarışın en önemli kısmı, Cumhuriyet yarışının en önemli kısmı tabii ki, e, Cumhuriyetimizle ilgili olan yerleri de, e, bu yarışın esnasında geziyor olacağız. Bugün Dumlupınar var programda. Yarın da, e, Afyon'un, e, Frigya Vadisi, biliyorsunuz Afyon'a Kütahya ve Eskişehir bölgesinde Frigya Vadisi var. E, oraya dolaşıyoruz, dolaşıyor olacağız. Öğleden sonra Şükrü Demirel Müzesi'ni gezdikten sonra da, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün orduları yönettiği, e, Kocatepe'ye çıkacağız. Orada güzel bir seksen kilometre parkurumuz var. Oradaki parkuru gerçekleştirecek, gerçekleştirdikten sonra da Afyon'da ödül töreni yapacağız ve pazar günü de yarışmacılarımız serbest şekilde İstanbul'a geri dönecekler. Bizim yarışımızın en önemli kon-, konsepti, e, sürate dayalı bir yarış olmaması. E, bizim yarışımız regularity yarışı dedikleri, e, sabit hız testin olduğu, kopilotun, e, kilometre ve zamanla hesap yaptığı ve ortalama hızı tutturduğu bir yarış tipidir. E, genelde bizim yarışın organizasyonunda elli kilometre gibi bir sınırımız var. Yani elli kilometre aşmayan organizasyon yapıyoruz. E, bu, e, S A T dediğimiz sabit hız testinde bir saniye hata yaptığınız dahi, e, ceza puanı alıyorsunuz ve, e, bunun sonucunda topladığınız en az ceza puanıyla tabii ki, e, ge-, genel klasmanda üst seviyelerde yer alıyorsunuz. Anıtkabir'de Mustafa Kemal Atatürk'ün otomobilleri var. E, kulüp olarak bu konuda gir-, girişimimiz var. O arabaların restore edilmesi ve, e, Cumhuriyet Bayramı gibi, e, etkinliklerde, e, parade'de yer almasını çok arzu ediyoruz. Umarım, e, bu klasik otomobilleri, bu Atatürk'ün kullandığı otomobilleri restore eder ve yollarda tekrar görme şansımız olur.
Doğru geliyor. Dibinde Evet, rallimizin iki numaralı otomobili muhteşem Citroen. Evet, nasıl duygularınızı alalım? Evet. Bir başka güzel Kıbrıs'tan geliyor.
Cumhuriyet'in doksanıncı yıl dönümünde böyle bir anlamlı ralliye destek olduğumuz için, içinde olduğumuz için hakikaten çok gurur duyuyoruz. Bu bizim üçüncü yıl dönümümüz Klasik Otomobil Kulübü ile üçüncü senede birlikteyiz. İnşallah bu birlikteliğimiz devam edecek. Hava güzel. Cumhuriyet'in doksanıncı yılı bizim için çok güzel, keyif verici bir gün. Ve inanıyoruz ki güzel bir ralli olacak. Teşekkür ederim.